Vallahi şu makyajı da süreceğim. Güzel olmam lazım. Şunu da süreyim bari. Ya bu makyajlar da ne kadar güzel ya.
Kızım git ablanı çağır bak yeter.
Tamam ya, gidiyorum. Abla. Abla. Cevap da vermiyor.
Ya bu yine bücürük geldi ya. Of ya, her şeyime karışıyor. Efendim.
Hadi gel yemek yiyeceğiz.
Ne diyorsun anlamıyorum ya. Of of. Yemek falan yemeyeceğim. Ben makyaj yapacağım. Sizinle konuşmuyorum bir kere.
Gelsene ya. Hem burayı ilk önce bana yapmışlardı. Sonra sen makyaj malzemelerini koydun.
Hayır bir kere bak ben sen kızdırma beni, beni ha.
Tamam yürü yemek yiyeceğiz.
Aa arkadaşlar, videoya siz mi geldiniz? Hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi o zaman videoya devam edelim. Neyse annem daha çok kızmadan bari gideyim yemeğimi yiyeyim. Aa canım atım, ne yapıyorsun? Neyse a, babam bana bunu ve kardeşimi aldı ama benim tek atımı, onun değil. Geliyorum anne, geliyorum.
Hı. Benimki var zaten, kıskanma.
Bu senin değil bir kere, bunu anneme aldı babam.
Hayır bu benim.
Ya anne ya.
Ee, hani o küçük at var ya, o çok büyüdü o yüzden.
Evet.
Ya of ya, neyse kavga gitmeyeceğim. Ben zaten sevmiyorum. Terk edeceğim burayı. Terk edeceğim. Neyse yemeğimi yiyeyim bari.
Ya abla affedersin ama seni duyuyoruz, sağır değiliz.
Var ya anne, ben bu kızını döverim.
Kızım geç içeri.
Geç içeri. Hadi.
Ben mi?
Evet sen.
Hayır sen kızım.
Ne?
<laughs> Ya o canıma değsin. Yemeğimi yemiyorum ya.
Ya hayır ya, ben at süreceğim.
Ya of, neyse. Şurada yemeğimi yiyeyim bari.
Çok uzaklara gitme ama.
Babam da gelir zaten birkaç saate.
Herkesin.
Aa, anne babam saat birde mi gelecek bugün cumartesi diye?
Evet.
Tamam.
İzin aldı sizin için.
O benim için tabii, kardeşim için değil. Neyse ben gideceğim, makyaj süreceğim. Daha fazla makyaj, daha fazla makyaj. Hemen şunları sür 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 sür, sür hepsini. Oo çok güzel oldum vallahi ya. Artık daha havalıyım. Şöyle oturayım. Okula giderken güzel gideyim. Pazartesi okul ama neyse şimdiden hazırlanayım ben.
Ergen kız, ergen.
Bak git yap. Git. Ya anne al şu kart. Bak git. Gel buraya senin.
Ay bıraksana ya. Bırak.
Bek, bek bırakmayacağım seni, git. Git, istemiyorum seni ya. Bırak beni yalnız. Ben yalnız kalmak istiyorum.
Bırak dedim.
Sanki çok güzelsin de makyaj yapıyorsun bir de.
Senden güzelim. Sus.
Hı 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 hı.
Kızım karışma ablama ya.
Şuradan biraz daha makyaj süreyim. Neyse.
Öf.
Anne kız ergen olmuş.
Annemin Annemin telefonunu alayım şuradan ha. Arkadaşlarıma mesaj atacağım. Fotoğraf çekeyim, çık çık çık. Aşkolar makyajım nasıl oldu, çık. Tamam. Efendim anne.
Ya ne kadar komik kız bu.
Gene ne yapıyorsun sen benim telefonumla? Al şunu temizle her yere.
Ya anne bıktım ya, her şeyi ben yapıyorum. Terk edeceğim burayı da sizi de.
Kızım bak bir daha sana telefonuma izin vermem ha.
Of ya of ya, zaten küçücük evimiz ya. Her şeyi ben yapıyorum. O bücürük hep at sürüyor. Gel lan buraya, al şu sopayı. Al bunu.
Ay! Hayır.
Al bunu dedim. Çabuk. Ya anne o da yapsın.
Ya alsın ya. Ya.
Oh canıma değilsin, sen de yap.
Koyayım da buraya. Ben de beyin yok sanki.
Ya anne o niye yapmıyor?
O kız daha küçük, anlamıyor musun?
Baba!
Babam gelmiş. Ben de babamın yanına gideceğim. Baba!
Babacığım bana ne aldın bakalım?
Ba-
Gelmeyin gelmeyin, araba park ediyorum, bekleyin. Merhabalar.
Merhaba. Bana ne aldın babacığım?
Hoş geldiniz.
Ne aldın? Ayı aldım.
Ne aldın?
Ayıcık mı? Baba ben de makyaj istemiştim. Makyaj aldın mı?
Hayır, bulamadım.
Almadın değil mi?
Dükkanlar kapalıydı.
Ya hep yalan atıyorsun.
Oley!
Bir hafta önce de öyle dedin. Siz bana makyaj almıyorsunuz. Ben terk edeceğim burayı artık. Siz beni sevmiyorsunuz.
Ya boş ver bu kızı. Çok saçma konuşuyor bu aralar.
Bak kızım, aldım. Güzel mi?
Böyle. Evet çok güzel.
Beğendiğine sevindim.
Of ya, siz beni hiç düşünmüyorsunuz. Hep kardeşime, hep kardeşime, hep kardeşime. Ben artık terk edeceğim. Telefon istedim, telefon da almadınız.
Al bak burada telefon var.
Yes be, telefon canım annem. Artık seni çok seviyorum. Zaten seviyordum da artık da seni seviyorum hadi. Bakayım. <gasps> Ama bu iPhone dokuz. Ben sizden iPhone on dört Pro Max istemiştim.
Ne kadar güzel.
Ben terk ediyorum burayı. Siz beni sevmiyorsunuz. Ben iPhone on dört istedim. Siz bana dokuz aldınız.
Ela gel, araba temizleyeceğiz.
Her şeyi ben yapıyorum. Arabanızı da ben temizliyorum. Arabanızı da. Baba git zaten topraklı yerlerden geç. Sonra arabayı ben temizleyeyim. Öyle olsun anne. Bana iPhone on dört Pro Max değil iPhone dokuz aldın.
Daha ne istiyorsun?
Çünkü benim iPhone on beş Pro Max'im var kızım, sen kıskan.
Öyle olsun anne. Neyse bu telefonu idare edeyim. Kötü bir telefon da idare edeyim bari. Neyse.
Et kızım et.
Şöyle arkadaşlarımı hem WhatsApp'tan ekledim. Çık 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 arkadaşlar. Hav plaja gidiyoruz ailemle. Tak. Kıskansınlar biraz ya. Fakir olduğumuzu anlamasınlar. Fakir de değiliz o kadar. Neyse.
Baba.
İn lan o arabadan.
Baba.
İn o attan. İn o attan. Ben...
Ne oldu?
Babacığım, hani biz Ela'yı bırakıp plaja gidecektik, değil mi?
Evet, o evi temizleyecekti. Bize her gün terk edeceğim dediği için.
Ya ama baba ya bu haksızlık. Ben takdir alamadım diye siz beni eve bırakıyorsunuz temi-, evi temizim diye. Haksızlık.
E tamam da sen de terk etmeyecek miydin bu evi? Takdir almadın.
Ama teşekkür aldım.
Teşekkür bir puan değildir.
Öyle olsun. İyi tamam.
Neyse baba.
İyi tamam gidin be. Ben burada kalacağım.
Babacığım,
Keşke sınavlarıma daha çok çalışsaydım.
biz de gittiğimiz plajın yanına çadır koyuyoruz.
Ben de plaja giderdim şimdi ya. Neyse ben de
Babacığım.
Kızım gel saçını yapayım.
gizlice plaja gideceğim onlarla. Görür onlar. Baksana annem torbaları falan hazırlamış, plaja gidecekler. Neyse anneciğim haklısınız, ben sınavdan yüksek not almadım.
Babacığım.
Kızım Elif, sana yer ayarladım arabamda bak. Y- Yatacak bir yer. Koltukların arkasında.
Burayı kardeşime mi yaptınız?
Çok
Oha, ben her gün bagajda yatmak istedim. Sen bana yapmadın, kardeşime yaptın. Ben gelmiyorum. Zaten gelmeyecektim. Gelmiyorum. Git git git, istemiyorum seni. Git. Git.
Babacığım, fikrimi değiştirdim.
çok güzel olmuşsun. Bunun gibi yeşil yeşil on saat makyaj bağımlısı değilsin en azından.
Ben makyaj bağımlısı mıyım baba?
Baba.
Ben güzelleştiriyorum kendimi.
Baba, gittiğimiz plajın gittiğimiz plajın yanına bir tane çadır koyalım.
Kesin kesin.
Ela orada kalıp bizi izlesin.
Hayır ya, bana ne, ben de sizinle... Neyse en azından gideyim. Tamam hadi gidelim. Ba en azından çadırda kalacağım, o da bir şey.
Hadi gidelim.
Gidelim bakalım. İnşallah güzeldir gideceğimiz yer. Penguen kafalı. Sen plajda ıslanırken ben ıslanmayacağım.
Yeşil kafalı, ben mayoyla yüzeceğim orada.
Hey hey, annem kaldı baba hey. Tövbe estağfurullah.
Niye unuttun? Sen ne kadar kötü bir babasın.
E kızım sen de bilmiyorsun.
Kızın değil o, karın karın.
Ee,
Ya tamam baba sür. Sür konuşma.
Aydın konumu söyle.
Ne konu?
Kızım, kızlarım size orada çok güzel bir hediyem var.
Hem kesin bana iPhone on beş Pro Max aldı.
Hem de ailecek satın aldım.
Bu iPhone on dokuz kötü.
on dört istemiyor muydun kız?
Hayır, artık iPhone on beş istiyorum.
Ne? Neyse zaten onu almamıştım. Başka bir sürpriz hem de daha güzel.
Ya of ya, neyse başka bir sürprizmiş. Hadi bakalım. Plaja gidelim de artık orada havuzda yüzelim.
Canım çok hızlı sürüyorsun. Biraz yavaşlasana.
Ya baba bu ne biçim hız? Biraz hızlan ya, tövbe estağfurullah. Baba yavaş gidiyorsun, ona rağmen kaza yapacağız. Kardeşim penguen kafalı.
Ne ne ne?
Oraya gidelim, ben seni hep ıslatacağım, sen görürsün, bekle sen. Baba sürsene.
Oh ne güzel olur serinlerim.
Çocuklar, e, bu hediye ailecek için.
Hmm.
Ama hepinize teker teker aldım.
Baba ne yapıyorsun baba? Babam araba sürme özürlüsü. Neyse.
Elif eğlensin diye yaptım.
Elif eğlensin diye mi yaptın? Ya bu ne ya? Babam hiç bana şey yapmıyor ya.
Çocuklar hadi gelin alın bunları.
Neleri alalım anne?
Neyleri?
Bakayım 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 neyi alıyoruz? Aa, bagajda bir şeyler alıyoruz. Bakayım.
Oha çok güzel.
<gasps> Oha! Bana da mı? Vay, bu bana mı?
Evet sana.
Kardeşim benimki seninkinden daha güzel. Ağla.
Ne farkı var?
Benimki büyük, seninki küçük, neyse. Hemen story paylaşacağım. Şöyle annem bana siketi bir şeyler aldı. Tık tık aşkolar kıskanın inşallah tık tık.
Sana çadırını kurdum.
Kimin çadırı bu?
Senin.
Seni.
Ama anne babam haksızlık yapıyor. Ben de plajda kalmak istiyorum.
Bak bir daha böyle yapma. Elif'e uyma artık.
Tamam. Hadi bakalım şöyle plajda otururken de bir resim çekeyim. Çık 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 çık. Çok zengin olduğumuz için plaja geldik, çık. Hadi bakalım. Ya gitsene be ucube, ne mesajlarımı okuyorsun?
<gasps> Bu erkek ki.
E, şu çadırı koymasanız artık.
Sus sus söyleme sus.
O zaman bana her şeyi anlat.
Ne oldu Elif, ne yazdı?
Tamam sus. Ya baba kız arkadaşlarımla konuşuyordum da o da dedi ki bu makyajımı onlar aldı diye öyle şaşırıyor.
Tamam.
Gel sana anlatacağım, gel başımın belası gel. Gel gel.
Hiçbir şey var.
Gel. Anne biz kardeşimle telefondan yeni çıkan oyunu deneyeceğiz. Gel. Gel başımın belası gel. Bakayım şurada. Bak şimdi. Ne yazıyor burada? Bak bu benim sevgilim, tamam mı? Kimseye söyleme, tamam mı?
Çocuklar biz şuradayız hemen. Birazdan geliriz. Sıkılırsanız siz gelin.
Tamam anne geliriz. Bak başımın belası bak.
Geliriz.
Bu benim sevgilim, tamam mı? Bak fotoğrafımız var onda, nasıl?
Ee, senden güzel. Nasıl seni sevmiş acaba?
Bak ucube sus, elimde evden getirdiğim sopa var. Kafanı gözünü kırarım.
Ay ay git.
Neyse gel gel. Al oku. Bak bak gördün mü?
Ee,
Gördün mü sevgilimi? Sakın kimseye söyleme, tamam mı?
tamam. Kim, kimseye söylemeyeceğim. Gerçekten bana güvenebilirsin.
Hiç güvenemiyorum ama hadi inşallah. Neyse biraz şurada ben de e, sevgilimle konuşacağım. Sus. Alo, nasılsın? Ya evet ya, ben de seni özledim. Hı hı, evet. İnşallah hemen pazartesi olur da okullar açılır, hemen görürüz birbirimizi. Tamam. Evet ya hayatım. Yo yo kimseye söylemedim sevgili olduğumuzu. Tamam.
Ha, aa, babacığım ne yapıyorsun?
İyiyim. Ela sevgilin ne yapıyor?
Baba ne sevgilisi ya?
Hı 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 hı. Ver lan şu telefonu.
Baba ne yapıyorsun? Anne ben bir şey yapmadım. Ben yalan atıyor kardeşim.
<laughs>
Aa, aa, anne o kız arkadaşımdı.
Kızım çabuk gel.
Olamaz ya. Bittim ben, babam öğrendi.
Sen bize hem bize nasıl bunu yapabilirsin? Çabuk gel buraya.
Anne bir şey yapmadım. Sadece sevgilim vardı. Abartmayın.
Sevgilim engelle, ben seninle ayrılıyorum. Tık seni sevmiyorum.
Ya anne babam telefonumu alıp sevgilime yazdı yanlış yanlış.
<laughs> Canıma değsin.
Hep senin yüzünden ucube.
Ela geç bagaja.
Sana güvendiğime pişmanım. Olamaz ya.
Bagaja geç.
Şimdi ne yapacağız anne?
Bagaja geç, bagaja geç.
Sana Nokia telefonunu alacağım.
Nokia'sı ya. Allah bittim ben bittim. Hep kardeşim yüzünden, bekle ben ondan intikam alırım.
Makyaj, makyaj yasak. Evi toparlamamak yasak.
Yunus sen.
Makyaj yasak mı? Hayır, hayatımın sonu demek bu.
Yunus Emre.
Baba makyaj yapmam lazım yoksa yüzümdeki yara bereleri silemem baba. Görmüyor musun?
Sen istedin. Okula giderken
Anne makyaj sürdüğüm için yüzüme bir şeyler oldu.
oh canım değsin.
Anne yüzüme bu ne?
Kızım, senin sivilcelerin mi çıktı?
Anne bunlar nasıl geçecek?
Geçmeyecek.
Hayır. Anne lütfen, yoksa artık sevgilim benimle sevgili olmaz.
Zaten zaten dedi ki ben başka birisine aşık olurum.
Sevgilin yok artık.
Ya of ya. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz e, roleplaylerin daha fazlası için ne yapmaları gerekiyor arkadaşlar?
Like atıp abone olmaları ve yorum yazmaları. Evet.
Evet, bir de yorum yazmalarınız gerekiyor arkadaşlar. Hadi o zaman görüşürüz. Bay bay.